Değil mi? T A mı?
Selamlar, iyi seyirler, iyi eğlenceler.
T A mı?
Evet, T A'yı açmışım şu an F'yi açıyorum.
<clears throat> Söyleyemedim.
O da bir, bir buçuk kalmış.
War, War Thunder oynuyoruz. Tırlarla
T'leri full açık.
Tamam.
gümbür gümbür vuruyoruz.
Tiger Tap'ın fullledim.
Hadi bakalım.
P Z açılsın ya. Ben geliyorum hemen.
Uy, Umut yokken hemen A'ya saldıralım.
Bence B'ye saldırsak.
Aynen B daha iyi.
Daha yakın gördüğünüz üzere B. Zaten doğabileceğimiz tek yer var değil mi? Hadi doğalım. Mertcansız yola çıkmam ben. Mertcan nerede? Mertcan.
İyi günler.
Seni bekliyorum. Neredesin?
Ben A'ya basarım. Oha adamın gittiği mesafeye bak.
Tamam. Oha benim tır kalkmıyor. Hah şimdi kalktı.
Ay, sağda falan pusalım da şu binaların olduğu yerde vuralım adamları. Biraz A'ya yaklaşın. Oha! Şöyle gelin şöyle şöyle. A'yı tam görecek bir yerde duralım da.
Mertcan'ı arkamda pusu olarak tutacağım ki aman önümde. Biri vurdum Mertcan'ı vursun bana bir şey olmaz.
Karşı karşı karşı. Ulan buradan oraya nasıl tutturayım ya? Adamlar o kadar hızlı ki yani ben koşu yoluna atmam lazım mermiyi.
O koşu yoluna
Biri yüzlerce metre öteden makineli tüfek sıkan kim ya?
koşu yoluma girdin. Koşu yoluma girdin.
elli, sıfır nokta elli tutturabilirler oradan. Tutturuyorlar da.
<laughs> Şaka mı?
O zaman adam çok yakın oğlum. Niye o kadar gittin? Niye gittin?
La benimki sıfır elliden siksen tutmaz yani.
Hayır sıfır elli değil, adamlar sıfır kırk yaklaştı adamlar. Bak önümde sıfır, sıfır otuz beş.
Benim sıfır elli idi beni vuran. Beni vuran elli idi.
Mertcan geldim, sakin ol.
Şurada şurada seni vuranlar şurada. Ha sen beni izleyemiyorsun ki.
Neredeler ya?
Umut abi burada da tutturamıyorum.
Uy dur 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 dur.
Oo benim şey gitti.
Hacı ama
P Z üç kritik yedi.
Help me. Help me.
help me. Hayır görememen lazım. Abartma. O kadar görememen lazım.
Ee, yanımda biri var mı? Kimse yok.
Ben varım da arkandayım ya.
Umut şunu bir vursana P Z dörtü. Beni buradan çıkarttırmıyor. Aa tamam vurdum biri. Vurdu galiba.
Şu P Z üç F'yi o kadar vurdum, kritikteydi. Bir öldüremedim.
Aa, ölmek üzereyim. Ah, mermi var ya kafamı sıyırdı.
Topçu ateşini de yedim.
Tamam öldü.
Çok güzel. Topçu ateşi yedik. Kaçın. Kaçın. Oğlum adam ayağıma topçu ateşi atıyor la. Bir dur da. Ne bu hırs?
Ya birine bayağı isabet attım ama iş yapmadı, ölmedi.
Bak tamir edin, tamir edin.
Ya girmişler şuraya. Yol da vermiyorlar. Topçu ateşi atabilen varsa bir A'ya atsın. beş on kişi var orada yani.
Ben bir tane attım da sadece isabet atabildim.
Umut kritik de yer. Adam arkamıza geçiyor.
iki, iki, iki x oldu.
Lorraine arkamıza geçiyor. Tutturabilen.
üç x isabet.
Eyvah bakıyor bize. Tamam yok ettim.
Floren öldü. Şu M üçe vuruyordum da ben. İsabet aldı.
Arkadaş, tam kurşun sıkarken önüme geçmeyi nasıl başarıyorsunuz lan?
Ulan şurada bir tane M üç var var ya, o kadar uyuz oldum ki.
O M üçü var ya göremiyorum. Deli oldum ben de. Evin acil
Ben de o, o kadar uyuz oldum ki
Ya o
yıkılması lazım.
ya.
tümseyin altına yattı ya, şeyin altına yattı. Ben ne göremiyorum ya. Çok saçma bir yer.
La şunu birisi vursun ne olur ya. O kadar gıcık bir insan ki.
Gözükmüyor ya.
Onu vuralım derken şu üsttekiler bizi vuracak full var ya.
M otuz sekize kritik.
Şu Crusader'ı yaktım.
M on üçmüş pardon.
M on üç mü?
Evet. Kaçıyor lan, kaçtı lan, tutturamadım.
Yok ben de vuramadım.
Tüh.
Size mi?
Bomba bomba.
Bomba geliyor, kaçın.
Evin arkama düşmüş Mertcan.
Tamam. Bombayı öldük.
Tam arkama düşmüş benim.
Umut bir şey diyeyim mi? Adam öyle güzel atmış ki. İkimiz aynı anda aldı.
Abi ben hiç fark etmedim arkamda bomba olduğunu bu arada.
Ben fark ettim de yani çok geç.
Ben şöyle dursam bomba beni tutar mı?
N T diyelim.
Nazar diyelim.
Aynen nazar bro.
Bombardıman olan A'da adam gördüğü anda atsın. Çok fazla kişi var orada. İlla bir tane öldürürsünüz.
Ay ben nasıl yine asist aldım birine beş altı mermi atıp anlamıyorum. <laughs> Ben, ben niye öldüremiyorum acaba?
Ozan'ın büyüklük şaka mı?
dört beş kere vurdum. Sadece asist geldi ya.
Oha.
Allah ne oldu lan bana?
Oha. Oha.
Oha Ozan o kadar açıkta nasıl duruyorsun lan?
Mertcan, bombardıman dediğin hangi şey?
Ha?
sekiz mi dokuz mu?
Şey beş beş beş.
beş mi? Bende beş niye yok lan?
Ha beş eğer açtıysan vardır.
Ha yok.
Açmadıysan olmaz.
Şimdi burası çok uzak değil mi ya? Şu çiğ şu an gözüküyor mu? Gözükmüyor ki.
Şu T yirmi sekiz var da vurabilir miyim diye baktım. Vurdum Umut, vurdum.
T yirmi sekize bayağı bir kritikleri falan dayadım.
Vurdum ben de bir tane daha. Paleti kırıldı mı lan? Kırılmamış.
Eve denk geldi benimki ya.
O T yirmi sekiz nasıl oraya girdi lan?
Kimse sıkamadı ki.
üç dört defa tuttu yine ölmedi yani.
M on üç bana tek attı. İnanılmaz. Bravo.
Uhu. Kaç. Adamı tutturdum. Ya öldürmedim ama en azından tutturdum.
Bu T yirmi sekizi bitirebilecek miyiz acaba?
A'yı aldık lan.
A'ya giden var.
Dikkat, bombardıman uçağı üstümüzde geziyor. Hop ben bombardımana başlatıyorum.
Orospu bana attı amına koyayım.
Aa, biri şeye hava şeyine girebiliyor mu benimle? Bir tane uçak var. Çabuk. üç saniye kaldı. Kimse gelmedi.
Ben çok açıktaydım ya, gelirdim de.
Siktir, bunlar ağzıma sıçtı ki benim şimdi. La oğlum adam vurmaya başladı benim. Yuh ya.
Ya oğlum nereye giriyorsun? Nereye? Hı.
T yirmi sekizin ağzına sıçacağım şimdi, izleyin.
Evet yine asist geldi. Mükemmel. Yani acayip vurdum yine bir sürü. Sadece asist geldi.
Burayı bir vursunlar ya. Beni değil, şu önümüzdeki salaklar vurun ya.
Dur Allahsız dur Allahsız dur. O T yirmi sekiz öldü.
Bu D iki
O zaman üstüne bak. Hop.
Hop.
Öldüm ben, öldüm öldüm. Allah belanı veresin şerefsiz. Umut. Ee, bir tanesi şeyin orada.
bombardıman uçağa girdim.
Adam neyse.
Bombardıman uçaklarının arasından son kaçan ben.
Bir tanesi A'ya doğru gidiyordu. Onu bulmam lazım. Umut'un önünde.
Dediğini duymadım Mertcan.
Umut'un önünde. Gerizekalı, vur o adamı.
Topçu ateşi yedi. Oğlum bombardıman uçağındayım alo. Nereye vuruyorum amına koyayım?
Tam seni vuran adama vurmaya geliyorum. Yoksa öleceksin. Umut var ya, hayatını bana borçlusun. Yemin ederim bak. Hemen ekran kaydı aldım. Bu senin kaçıncı kurtarışın?
Sen olmasan ne yaparız ha?
Bu senin kaçıncı kurtarışın?
Mertcan, beyaz olarak isabet dediği zaman ben karşı taraf vurmuş oluyorum değil mi?
Aynen karşı.
Hayır, beyaz isabet değil. Beyaz tutturamıyorum da.
Hayır hayır. Böyle beyaz bir yazı çıkıyor isabet diye.
Ha o evet, isabet ettirdiği zaman.
Ha okey. Hani bana mı isabet ettiriyor ona mı anlamıyorum onu.
E ben attım da kimseyi öldürdüm mü? Aha bir tane adam öldürmüşüm.
Umut o zamanı var, zamanı. Bir iki saniye içinde patlıyor.
Aa, oğlum birini öldürdüm yazıyor.
Zamanı var. Bir iki saniye içinde patlıyor.
Ya da şu binalara ateş ettiğim zaman binalar patlasa mı? Oha.
Ağın içindeki adam nerede? Ben hala bulamadım adamı.
Ağın içinde adam mı var la?
Bak bir tane var ya ağın içinde gözüküyor.
Var sol sola doğru. O benim önümde.
Ha varmış evet. Gördüm.
Ben bir türlü göremedim adamı. Lan şurada karşımızda var.
Bu te- tekli evin arkasında.
Oraya bakıyorum ben ben göremedim hala. Ama çıkarsa tek atarım ona.
Hop geldim Mertcan.
Beyler bir şey diyeceğim. Bir tane adam solundan geliyor sanki Umut. Nerede o? Yolda gözüküyor. Şuna baksana.
Aha D iki lan.
Yolda gözüküyor. Geliyor sanki. Burada mı?
Evet geliyor.
Burada. Burada değil pardon. Şurada.
Bu D iki yolda şurada. Ve çukurda gözükmüyor ki. İsabet attım kafasına vurdum.
Öldü.
Aslanım benim.
Kritik hasar Umut vur onu.
Uhu.
Çok güzel.
Tamam, başka biri aldı da.
Seni hedef alacağım dostum. Heh.
Ben sadece isabet atabildim.
Evet.
Kırmızıydı adam bende.
Ben kritik attım da öldüremedim ya. Bir tane daha var.
Çok iyi.
Ha tamam.
Böyle savaş kazanılır işte.
Çok basit. Hiç zorlanmadım. Aa print screen alamamışım ya. Umut'u kurtarma anım.
Hadi oğlum ya biraz daha hızlı araştır.
Hadi hocam hazır hazır hazır.
Bir saniye beklesene.
Ben var ya şu an yirmi tank açmak üzereyim.
Ya benimki hazırmış lan zaten.
Ee, kaç? iki yüz puanım kalmış. Oğlum ya şu muhrip çok güzel bir şey ya. Biraz mermisi hızlı yenilense var ya. İnanılmaz bir şey ya. Aa yine kargo limanı.
A'ya gel A'ya. Yine aynı taktik.
Oğlum la. Neyse. Hadi geleyim. Hop gişelerden geçiyorum. Beyler H G S var mı?
Yok bizde A G S var.
Gerek yok artık ya plakadan tanıyorlar ya.
Mertcan ben gelemiyorum ya.
Artık o
Ee,
Önümdeki adam çok yavaş.
camın üstüne yapıştırmaya gerek yok.
Ne Umut senin H G S'en yok muydu? Neyse.
Adam önüme kırıyor ama.
e, benim plaka yok.
Oğlum bu ne?
O ne olacak?
Şu Şu A M D şu A M D otuz beşin gidişini
Adam arabayla gelmiş amına koyayım.
Arabayla mı gelmiş?
görüyor musunuz mu?
Ha evet.
Ana adam yan yattı la, enayiye bak.
Mertcan.
A M D otuz beşin o A M
Az daha yan yana yatıyordu. Yan yatıyordu.
Mertcan.
D'ye bak. Bundan hızlı gidiyor.
Benim plaka yok lan, ne olacak? H G S'de, H G S'siz.
Başka bir şey sticker yetiyor ya sadece.
İnşallah polis yaz. Lan! Ya oğlum bir tır bu kadar, aman ne tırı?
O öndeki lavuk bir gidiyor var ya.
Tamam şimdi bir mermiye patlayacak şimdi o, izle.
Evet.
Kim?
Abi ne yaptı da kaza yaptı, kaza yaptı.
Oğlum araba bildim, bu cidden araba.
Oğlum ben sana dün gösterdim ya. Aynısı. Umut şu sola gir. Lan benim drift şaka mıydı?
Oy ne güzel.
Drift yapıyor lan tır. Tır ne ya? Ne tır deyip duruyorum.
O zaman bas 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 bas.
Ben çıkmadım ya. Adam çıka vardır diye.
Ben sağ kulvardan son hız geliyorum.
Şuradan ben bir mermi atarım atarım.
Her şey vatan için.
Ya Allah.
Lan
Kimse yok. Şaka mı?
Geldi.
karşımızda
Biri orada. Karşımızda mı?
Abi haritada gözüküyor ama adamı ben görmedim.
öldürdüler.
Nerede adam?
Ben gördüm, tam karşımızdaydı da öldü.
Ben
Şurada Mertcan.
Şu an karşımızda evet. Ozi'nin dediği doğru. Benim tarafa çok yakın duruyor.
Kritik yedim.
Umut paletini ateş edebildim.
Adam beni vurdu.
Göremiyorum ben.
A- ateş edemiyorum.
Umut öldü. Aa, başkası aldı.
Dur. Nişan şeyim gitti. Nişancım gitti benim. Sıkamadım ki ya.
Neredesin?
Tam arkana düzeldim dur.
Neredesin? Tamam, tamir et. Umut oraya bir şeyin var mı?
Aslında onu ben vurdum sayılabilir.
Topçu ateşin. Topçu ateşi koy.
Attım. At.
Ben koydum.
Ozan kim yanıyor lan?
Ben tam ortalarına attım bu arada. Oğlum benim önümde ne var?
Tamam iyi. Ben de önlerine attım.
Neyi çıkıyorum sürekli? Mesela karşı karşı.
Anam.
Ben öldüm.
Umut isabet aldı. Arkasından aldı.
Alo karşı üç kişi.
Mertcan çıkışımı gördün mü?
Beni vurdular.
Umut yanıyor. Onu vur.
Sen kime vuruyorsun?
He sen kim vurdun?
Ha sen şunu mu diyorsun? Gördüm.
Oğlum üç kişi var karşımızda. Alo. M ikiye kritik vurdum.
Gördüm tamam.
Geri kaç.
Oğlum ben başkasını ateş ediyorum kaç saat.
Kaçın oğlum orada. Üç tane var. Benim çıkmamla ölmem bir oldu oraya.
Ben tam kim yanıyor diyorum. Adam karşımda.
Umut benim tank bozuldu. Bana bir yardım edebilecek misin arkadan?
Dur.
Yani on yedi saniye var. Çabuk olman lazım. Adam ateş ediyor bana. Çabuk.
Çekilin çocuklar.
Çabuk geliyor.
Hop.
Dur.
Şimdi çabuk geri bas.
Şu, şu, şunu vurdum.
Bas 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 bas.
P Z'ye de vurdum. Giderken de sıkıyorum ya amına.
Şu T, B T yedi. B T yedi gitti.
Mertcan bayıldım. Bayıldım.
Dürüt dürüt.
Benim Mert'im gitti.
Ha yürü yürü oğlum.
Adamlara şey attım.
Bas gaza korkma yürü.
Topçu ateşi attım. Öyle düşünelim. Destek bu.
Oğlum.
Umut şunu öldürmemiz lazım. Bize bakıyor ikisi de.
Ne yapıyorsun mal ya?
Senin de gitmiş ki Murat abi. Sen nasıl sıkıyorsun ama?
Gitti. Gitti biri.
Dur. Tamam. Şu M iki, M ikiye vuracağım.
Vuramıyorum. Gözükmüyor.
Ben full isabet atıyorum. Bana da gözükmüyor adam. Nerede duruyor amına?
Nerede la o?
Ya arkadaş tank sürmeyi
Full var ya sekiyor az sıktıklarım. Aha öldü adam.
tank sürmeyi bilmiyorsanız gelmeyin ya.
Aha şeyimi öldü.
Bu nasıl bir sürüş?
Topçu ateşi. Mertcan yakınımızdalar.
Umut adamlar solumuzda lan.
Dur döneyim.
Geldi.
Şu kim?
Kritik yedi. Yakıt tankı patladı.
Ben de şuna vurdum. Dur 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 dur.
Umut çabuk.
Tamam bir tanesi öldü. Ben de öldüm ya Mertcan. Sağlık olsun.
Şaka mı?
Birini aldım ama.
Tek başımayım ben burada o zaman.
Evet tek başınasın.
Bu kadar rahat söylemen çok koydu bana.
Oğlum ne yapayım abi? Üç kişi, iki kişiydik.
Mertcan oyun diyor ki zafer bizim olacak diyor.
Bana yardım lazım. Yanımda olan hiçbiri yok mu? <clears throat> Hiç kimse yanımda değil mi benim?
Geleyim mi oraya?
Ufuk abi yani gelebiliyorsanız gelin. Öldüm tam.
Gelememişim. Gelemezmişim.
On, tek bir tane tankla altı tane kişi vurdum var ya.
Oğlum e, benim tankın şeysi çok yavaş dönüyor.
Beyler A'yı vermeyin bak o kadar adam öldürdüm.
Ben bomba attım ama. O zaman geliyorum.
Bu maçtan iyi X P gelecek var ya.
Kritik yedim Umut abi karşımdaki. İsabet yedi şimdi de.
Geliyorum arkanıza.
Nerede ya? Gözükmüyor ki adam.
Ha tam karşıda, tam direkt karşıda.
Oğlum base'te asist aldım lan. Oha Ufuk abinin kurtarışına bak diyecektim yok ölmüş.
Vay be.
Abi ben misledim ya.
Kim bana mı dedin?
Hit hit yedi yine.
Evet.
O zaman ben
Aslında o şeye takılmasaydım Mertcan ya. İsmi neydi?
Ko- kolum biraz uzunmuş.
Ya o kadar çok is- isabet yedi ki.
büyük ihtimal bana sıkacak gibi ya.
Ben korumaya çalışacağım ya. Bana sıkar büyük ihtimalle.
O kim bizimkinden, bizimkilerin birinin önünde adam var.
Biri beni kurtarsın.
Evet ben bayıldım. Sıkamıyorum şu an.
Vurdum.
on dokuz, on sekiz.
Gel, geliyorum. Beyler dördümüz beraber
Yok edildi tamam.
Nice.
oynayalım. Şu A'yı alalım.
A'da ben bayağı isabet verdim bu arada.
Ufuk abi dur. Bekle geliyorum. Ufuk abi o kadar açıkta ölmüşsün ki var ya. Dur.
Yo ne oldu biliyor musun? Şey geliyor ya.
Tamam tamam ben seni tamir ediyorum. Tamir bitince geri çık hemen.
O zaman önündeki kritik yedi.
Tek yedi.
Şey oldu şey. İsmi nedir? O uçağa geçiyoruz ya.
Tabii azıcık öne çıkıyorum da göremiyorum.
O da kritik yedi.
Ona geçmeye çalışınca biraz salakça bir yerde geçtiğimi fark ettim.
L V de kritik yedi. Nice.
Evet öyle yerlerde işte uçağa geçme.
Ki isabet yedi Umut abi bir tanesi.
Dur. Bir şey yap.
Hı hı.
Tamam.
Bir tane daha isabet yedi.
Kritik yedi. Kritik benden o P C. Mertcan vurur ya.
Çok
Nice.
Bir kişi daha var.
Mertcan'ı görüyor musun? Helal.
A'yı almama yardım edin.
arkandayım.
Benim çok yavaşım ya.
Nerede adam?
Evet, sağdan geliyor üç kişi.
Benim şey çok yavaş dönüyor ya.
üç tank geliyor.
Tamam.
Ben karşıya bakıyorum.
Sağ, sağa bakacağım ben.
Karşıdan da gelecek.
İsmim nedir?
Bir şey diyeyim mi? Benim dibime, benim dibime girmeyin. Adam şey bombardıman aldı. Çabuk ayrılın. Birbirinizden ayrılın.
Ben arkadayım zaten.
Dip dibe girmeyin.
Yok ettim lan birini sağdakileri.
Dip dibe girmeyin hocam.
Tamam A'yı aldık geri çıkalım. Ben sollu gideceğim.
Ben şöyle biraz ilerleyeyim. Sağa doğru.
Ya bunun geri vitesi de ne yavaşmış ha.
Mertcan orada teksin bu arada. Ölürsün.
Okey.
Söyleyeyim.
Alırım ya.
Oğlum vuruyorlar lan. O nerede lan?
Karşımda bir tane on beş santimlik var.
Oğlum.
Nerede?
Abi birebir kaldım şundan.
Gördüm.
Yan döndü. Tamam patladı. Bir kişi daha var.
Burada P Z otuz dört var. otuz beş, otuz dört.
Bir şey değil mi? Onu bana bırakın on kilo mu olsun?
Kritik yedi. Kritik yedi. Bir tane vur ölsün. Yakıtı gitti.
İsabet de yedi benden. Ölmesi lazım artık.
Çok iyi ya.
Tamam öldü. İlk defa bu kadar kilo aldım lan. on kilo aldım.
O Mertcan sayesinde ben bayağı X P alırım.
Abi bu sefer biz de rolleri değişmiş olduk ya.
Umut abi soldan biri gelmiş Umut abi.
Anam.
Oy on bir kilo.
Dönemedim ki.
Hocam adamlar çok kişi geliyor bu arada. Burada bayağı kişi var.
O zaman kritik vurdum ona, o bayılacak herif.
Öldüm ya ben.
Ben de öldüm ya.
Sen vur, ben hemen geliyorum.
Mertcan'ın tehlike altında olduğunu hissettim şu an. Yetişemiyorum.
Ben öldüm. Beyler A'yı vermeyelim. A gidiyor.
Ben bombardıman uçağına bindim.
Oğlum bizim takım nasıl bu kadar çok olmuş lan?
Oha karşımızda kaç kişi ölüyor ya.
Sadece dört. Beyler sadece biz kaldık neredeyse. Çabuk. Kimse kalmadı doğru düzgün.
Belki Mertcan'a doğru gidersem kurtarırım dedim de. Aa.
Ben orada çok kişi arasında kaldım.
Üzülme be Mertcan, bu da gelir bu da geçer.
Beyler ben bombardımana mı geçeyim ya? Adamlar çok kişi bir bombardıman yapıp almamız lazım.
O bombardıman olayını bir çözebilsem ben de yapacağım da.
Umut kaç saniye kaldı?
Ee, nasıl kaç saniye kaldı? A'ya kamikaze yapıyorum.
Uçak, uçağı bırak bana.
Aha isabet attım iki x. Aha bir tanesi öldü. Kim ne iyi oynuyorum lan.
Helal lan. Basın basın. Ben bombardımana geçtim.
İki kişi daha var A'nın içinde.
Tepemde uçan kim lan?
Hey, tek yedim.
Ozan o A'yı al. O A'yı alma. Şaka yapıyorsun.
Ya benim mermi tek atmıyor. Bunların mermi tek atıyor. Böyle bir şey yok.
Umut o A'yı al. Lütfen.
Aynen karşıyım.
Umut çok kişi yok lan.
Ben A'ya bir bomba sallayayım.
Altı kişi var. Bizim adam arkalarını dolanmış. Alırsın abi alırsın hadi lan.
Ya Umut ben yani ne yapayım?
Bir şey diyeceğim. Benim dört tankım olmasına rağmen benim nasıl üç, üçüncü öldüğümde sıfırlandı?
O zaman maksimum üç tane doğma şansımız var.
Şeyi atamamışsındır.
Maksimum.
Aynen üç kere doğabiliyorsun.
Ha öyle mi?
Ha.
Okey. Ya mesela dört mürettebat dediğin zaman dördüncüsü de olmayacak mı yani? İşte
Ah Mertcan önümde adam.
Umut tam şeyinde tam önünde.
Umut orada.
Bir tanesi sağında bir tanesi sağında.
Umut orada da.
Umut vallahi o sağındakine vuramadım. İki tank, iki tank aldım. İki tank aldım.
Hadi ya hadi.
O zaman şansım bitti değil mi ya?
Ha.
Abi bu eli alırım.
Kesin bir yerden yiyeceğim ama Umut'a doğru son hız gidiyorum.
Ufuk abi git git git. Önünde kimse yok. Bit bit var sadece.
Bana gelmeyin, şeye gidin.
Ufuk abi alana git alana. Umut'un arkasında dolanıyor adam.
Alana gidin.
O adam vurman lazım.
Benim şey mürettebatı vurdu amına koydum çocuğu ya. Bir sal artık.
Vur Ufuk abi o adamı tam önünde hadi.
Öldüm ben.
Oğlum ikinci tank nereden çıktı?
Bu saatten sonra teksiniz ya.
Allah kahretsin.
Umut sağdakini öldürdün mü? Amına koyayım ya.
Yani kritik hasar yedi.
Gittim ya, ben de hasar yedim.
Öldüremedim.
Üç kişiye karşı bir kişi alabilir miyim? Yol
Alırsın.
Dene Mertcan.
kapalı şaka gibi.
Ben birini daha vuruyordum da şey çıktı. İsmi nedir onu sen söyle.
Oyunda iki kişi kaldık adamla.
Ya birini vuruyordum. Tam yani önümde tank vardı. Ölmüş tank.
Nerede lan? Sağımda gözüküyor. Şurada mı?
Uyan halkım.
Yani harita göz.
Halkım uyan uyan halkım.
Bitti. Şaka gibi. Şu oyunda kaybettik ya. İnanamıyorum ya.
Ama iyi X P gelmedi mi?
Hep sen aldın ya ondan oldu ya.
Hep sen Mertcan işte hep senin yüzünden. Kazanamadı.
Bizim bu kadar yıldır bu oyunu oynuyorum. İlk defa bu kadar kill aldım. İlk defa.
Ya Mertcan kazanıyoruz dedin. Kazanıyoruz dedin.
on üç kill ne lan?
Hani kazanıyorduk? Ben aslında sana inanmıştım Mertcan.
İkinci tankı da açıyorum. O kadar fazla puan birikti ki.
Ben de açılacakmışım. Oğlum tamam onu yaptık. O ne? Oha da araç. Bende ne kadar puan birikmiş lan öyle.
Ha, ben şeyi hiç açmamışım bu on beş S'yi falan.
Benim bu araştırma
Onları açayım dur.
on beşi açma ya Umut.
çok yavaş ya.
Açmayayım mı?
on beş yani çok yavaş atış ediyor yani. Bilmiyorum çok yorabilir seni.
Mertcan.
Heh.
Şu e, P Z dört C tankı var ya, Alman tankı. O niye çok yavaş açılıyor öyle?
Hı-hı.
İşte şey yapman lazım. Fazla adam vurman lazım. Alanını fazla alman lazım. Baksana ben iki tane tank aynı anda açtım. O kadar puan birikti ki. Tank vuracaksınız beyler. Tank tank tank.
Ya vurma şey ama
Ben şimdi sol tarafa açıyorum ya.
hani diğer alanlarda mesela tankımın hani gelişmesinde mi diyeyim? Onda bir şeyler sonunuz geliyor ama diğer yerlerde ı-ı. Mesela şunu araştırdı, şunu araştırdı, şunu araştırdı.
İşte işte fazla tank vurman lazım. Alanlara girmen lazım sürekli.
Ha, araştırdı. Demeyi bekletiyor. Oğlum, olacak şöyle iki milyon dolarım yatıracağım şu oyuna. Herkesi patır patır vuracağım.
Bu arada yok ya öyle olmuyor. Hani şey yapınca falan da ne bileyim para yatırınca falan da bir yere kadar.
Ha bir dakika, ben yanlış şey seçtim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.
Tamam mı?